Herkese merhaba sevgili izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir, sağlığı yerindedir. Bugün Koton mağazasına geldik. Yeni sezon indirimleri var. Çok güzel. Birlikte gezelim bakalım. Burada böyle girişte kombinler karşılıyor bizi. Evet, kabanlardan başlayalım. Fiyatı 1300 lira ama Trendyol'da geçen ben 880'e görmüştüm bu kabanı. Orada daha indirimli. Bu da 1000 lira. Kumaşı bayağı kalın. Güzel. Normal artık şu an için 1000 lira kaban fiyatlarında. Bu da 1000 lira. Şu ceket çok güzelmiş. Ceket 750 lira. Bu deri pantolon 450 lira. Ben daha önce siyahını almıştım. Çok güzel. Koton'un deri pantolonları güzel. Sarı etiketli ürünlerde %50 indirim var. Bu mont da 1500 liradan 750 liraya düşmüş. Yine %50 indirim var bazı ürünlerde. Bu da güzelmiş. Bakalım fiyatı ne kadar? 1300 lira. İnternet sitesinden de takip etmek lazım. Bazen güzel indirimler oluyor. Yakalayınca alınabilir daha uygun fiyata. Bu kazak da yine %50 indirim. 264 liraya düşmüş. Bu da böyle deri bir mont. İçi kaz tüyü. 650 liraya düşmüş. Gayet uygun. Yarı fiyatına düşmüş.
Şöyle bir tane daha bakalım. İçinde bluz vardı onun, bunun yok. Yine 650 lira. Gerçekten güzel. Fiyatı da uygun geldi. Şu an için zaten çok daha uygun montlar yok artık. Bu ceket 800 lira ama böyle taş detaylı. Etekle ya da pantolonla kombin yapılabilir. Daha bu dikkatimi çekti. 830 liraymış. Uzun siyah. Böyle ara mevsimlerde giyilebilir. Çok kalın değil, deri görünümlü. Uzun trench coat. Bu kabanlar, bu peluş monta bakalım, 800 lira. Bu da 1400 lira. Bu yakasının kürkü takılabiliyor. İsterseniz çıkartılabiliyor da. Bu da yine 1200 lira. Şöyle peluş uzun kaban. Çok güzel. Kotona çok güzel şeyler gelmiş. Bu da yine bir kaban. Biraz daha kalın, çok kalın hatta. Bu da 1700 lira. Çok güzel. Çok soğuk havalarda giyilir. Yine böyle çok şık takımlar gelmiş. Çok güzel gerçekten. Fiyatına da bakalım. Hem de %50 indirime girmiş. 400 lira ceket. Bu ceket indirime girmemiş, 700 lira. Böyle yeşil olan da var. Çok şık, çok beğendim. Yine böyle bir mont. Fiyatı da 930 lira. Değişik bir kumaşı var. Rengarenk. Böyle bir sivit 450 lira. Kazak 289 lira.
Yine bir mont, içi peluş, dışı deri. 2000 lira ama çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ömürlük yani, alın. Her kış giyin. Çok da tatlı. Rengi ve siyah, içi peluş, dışı deri bir mont. Fiyatına yine bakalım. Bakamadım da bakacağım ama etiketini bulamadım. Bu pantolon da kadife pantolon. Fiyatı 500 lira. Bakalım mı şöyle? Rengi de çok güzelmiş. Evet, montun fiyatını buldum. 1400 lira. Yine %50 indirimler. Böyle kısa elbiseler 330 lira. Elbise olarak da kullanabilirsiniz. Tunik gibi de kullanabilirsiniz. Burada da pazen elbiseler var. 450 lira kışlık. Yine aynı şekilde ister pantolonla kullanın, ister çorapla kullanın elbise olarak çok güzel. Bu daha da indirime girmiş. 250 lira. Bu elbisenin kumaşı biraz daha farklı. Pazen gibi değil. 550 lira. Yine de kışlık bir elbise. Bu yine pazen bir elbise. Sıcacık tutar bu havada. 247 lira. Gerçekten çok güzel. Burada yine böyle sivitler var. 430 lira. Yine mor lila bir pantolon 330 lira. Yine bir sivit 200 liraya düşmüş.
430 lira. Bu gömlek çok güzel. Böyle yaka detaylı. Çok güzel bir beyaz gömlek. Her kadının dolabında mutlaka olması gereken bir gömlek. Yine böyle krem rengi bir gömlek 350 lira. Yaka detayına bayıldım. Çok güzel. Böyle takımla kombine edilmiş. Çok güzel olmamış mı? Çok güzel. Yine ofis için ceketler ve gömlek. Bu gömlek 224 liraya düşmüş. Şöyle omzunu da düzelteyim. Çok güzel. Yine bir mont. 369 lira bu bluz. Gayet şık. Güzel. Bu gömlek de 289'a düşmüş. Bu gömlek de yine güzel. Rengi de çok güzelmiş. Salaş bir gömlek. 429 lira. Bu böyle uzun kısa elbise gibi giyilebilir. Pantolonun üzerine de giyilebilir. Bu montun içine de çok güzel olmaz mı? Kabanın içine çizmelerle falan çok güzel kombin yapılabilir. Kahve tonları. Bu kabanlar da yine %50 indirimli bazıları. Bazıları da indirime girmemiş. Bu mesela 1200. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yepyeni farklı videolarda görüşünceye kadar herkese sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.